Bak çok iyileşmeye ihtiyacımız var. Her konuda düşünmeye ihtiyacımız var. Çok az düşünüyoruz. Hep bir maç baş, maç önünde bir şey umut ederek yaşamaya çalışıyoruz. Umut böyle bir şey değildir. Umut bilgiyle içi doldurulan bir şeydir. Öbürü tesadüftür. Sana rağmen olur. Yolda bir piyango bileti bulursun, para çıkar. Düşürmüştür birisi. Sana rağmendir. Ya da o kadar biletin içinden bir şey çekersin, paran vardır, ötekinin parası yoktur, sana çıkar. Böyle olmaz. Futbol böyle bir şey değil. Futbol bildiğin, bildiğin üretim ilişkisidir yani. Üretmek ilişkisidir. Ve hani eğitim üretim içindir der Harun Karadeniz. Biz gençken böyle şeyler okuyorduk yani. Şimdi insanlar okuyorlar mı bilmiyorum. Rahmetli Harun Karadeniz'in bir kitabıdır. Eğitim üretim içindir. Yani sen golü üretmek için eğitilmelisin. Bu kadar slogan atarak, bu kadar boş lakırdıyla bu oyunu oynayamazsın. Senin adını sanını bilmediğin, senin yüz bin euro dedin ya çocuk için. Hmm. yüz bin euroluk çocuklar bunlara oynuyorsa sen pekala oynuyor olmalısın. Bu büyüklükte, bu değişiklikte, bu kadar farklı coğrafi etki içinde, bu kadar kültürel zenginlik içinde bunun kat be kat üstüne oynamalısın. Ama sana kendi coğrafi şeyin, zenginliğin, kültürel zenginliğin yetmiyor. Her yerden zenginlik katıyorsun kendine. Kolunu tutup Brezilya'dan, kolunu tutup Danimarka'dan, elinden çekip Kore'den sürekli zenginliğine zenginlik katıyorsun ama bir dikiş tutmuyorsun.
Ve oyuncuları da indiriyorsun seviyesini. Daha da oyuncuyu e, Salah'ı.
Kim mesela? Salah'ı nereye gönderiyorlardı?
Tamam işte indirdi takım abi oyuncu.
Şimdi şu maçı birisi bir scout seyretse ne oluyor ya burada demez mi?
Bu kadar düşürür takım oyuncuları işte.
Şimdi onu diyorum, acı veriyor takım. Yani bu Salah'ı sorunu değil. Bu Marcao sorunu değil. Bu Nelson sorunu değil. Bu Vida tek başına Vida sorunu değil. Hı hı. Bu bir kültür sorunu, oyun kültürü, anlayış sorunu, bu ülkeye dair bir şey. Her maçtan sonra aynı şeyleri söylüyorum. Takım fark etmeksizin. Bir takım oyuncusu olmadan, yani neyse o belirleyici oyuncusu ya da oyuncuları olmadan da o oynadığı şeye yakın iş oynayabiliyorsa sürdürülebilir bir oyuna sahiptir. Öteki yetenektir, öteki ayraçtır. Kitabı da kaldığın yere koyduğun o şeydir, aradır o. Kalırsın, oradan devam edersin. <clears throat> Anlatamazsın ki insanlara. O şimdi diyor ki Sosa nerede? Ne yapacaksın Sosa'yı?
Sosa niye oynuyor diyor. Sosa niye Sosa ile başlıyorsun?
Neye oynuyorsa oynuyor. Ne bileyim, bana niye soruyorsun? Sorsana teknik adamı. Sor, ne gördün de oynatıyorsun bu yaşta bir oyuncuyu?
İşte Arda'yı koruyacağım diyorsun. Neyine koruyorsun Arda'yı diye dün reaksiyon vardı epey bir.
Neyini koruyorsun? E, oluyor, sonuçtan oluyor. Hmm. Maç üç bir bitse kimse Arda konuşmazdı.
Doğru.
<clears throat> Maç üç bir Fenerbahçe öyle ya da böyle bitti.
Çoğu konuşmazdı. Evet.
Konuşmazdı kimse. Nerede ya Arda? Arda olsa yedi bir olur demezdi kimse. Öyle ama bizde sonuççuluğun belirlediği şeyler. Kültürün, içeriğin belirlediği işler değil. İçeriğe bakmıyor kimse. İçerik bizde boş.
Bazı filmlere öyle derler. İzlencesi hoş, izleyi boş derler.
İçeri.
Bizde izlek önemsizdir. İzlencedir asıl olan. Maç önü slogan, maç sonu kavga gürültü.